Hepinize merhaba arkadaşlar. Yine video çekiyoruz.
Neyse ben de çekeceğim.
Bu istedi. Bu istedi video çekmek. Bu istedi.
Yapma.
O istedi.
Ben bunu niye buraya çekiyorum?
Babalar final. Ne tuvalette çekelim mi?
Olur.
Ama buranın tuvaleti kötü. Küçük arkadaşlar. Aman ha pardon. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben de yayını başladım. Şimdi.
Bugün sizlerle ne yapacağız?
Bugün hani bir kere bizim evde çekmiştik ya. Mideniz bulanıyorsa videoyu geçin. Videosu çekeceğiz.
Evet.
Çok mide bulandırıcı şeyler bulduk.
Evet.
Sümüklerimizi çıkaracağız.
Ben çıkartmayacağım.
Size göstereceğim. Çıkaracağım.
Benim sümüğüm yok ki çıkartayım.
Bokumuzu osuracağız.
Benim osurum yok ki. Sen benimkisini osursun.
Götünü açacağız.
Sen benimkisini osurursun.
Nasıl osuracağım seninkini? Götünün içine mi açacağım da ben osuracağım böyle.
Arkadaşlar ben hiç öyle bir şey yapmam.
Ben de yapmam. Ben terbiyeli çocuğum.
Ben daha terbiyeliyim.
Ben daha terbiyeliyim.
Arkadaşlar daha demin şimdi size biri gelecek. Tanıştırayım. Başörtüm düştü. Başörtümü düşürdüm ya. Göremiyorum.
İyi geceler.
Ben arkadaşlar Pakizeyim.
Bu krem çok iyi geliyor insana.
Niye abone olmadınız siz?
Bakın işte bu krem çok rahatlatıyor bakın.
Niye? Niye? Niye olmadınız siz?
Bu krem acıları çok iyi geliyor.
Niye abone olmuşsunuz?
Deneyin. Bunları da Efe'ye sürüyoruz.
Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Bu arkadaşlar el kremi şimdi.
Sevmiyor, sevmiyor, sevmiyor. O çok cıvık.
Evet, şimdi bunu elimize böyle yapıyoruz.
Bu da kolonyamız.
Bunu böyle yapıyoruz.
Allah belanı vermesin.
Bokumuz yok.
Kolonya döktüm arkadaşlar. Ah, elim limon koktu.
Böyle yapıyoruz.
Koklayın bakayım.
İyi, çok kötü koktu. Ben de limon. <laughs>
Evet, bugün şamur ve patlıcanı yapıyoruz. Dın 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 dın.
Etme. Şavarma patladı.
Allah.
Arkadaşlar.
Wow. Ay çok kolonya döktük.
Babalar firar.
Kremalı börek, sütlü de çörek. Çek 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 çek.
Çek. Çek çek.
Allah
Çek çek çek. Arkadaşlar yorum.
Çalkala çalkala çalkala. <laughs> Hadi tuvalete geçelim o zaman.
Tuvalette dedem var.
Doğru mu değil? Tamam o zaman.
Arkadaşlar şimdi tuvalette. Ben videoyu dondurdum. 2 dakika.
Babalı final biz donduruyoruz.
Video dondurdum. Şimdi dedemin çıkmasını bekleyeceğiz.
Arkadaşlar hemen dondurdu. Dondurdu, biz birinin çıkmasını bekleyeceğiz, o yüzden dondurdu. Hemen dondurdu arkadaş. Nerede? Şu dondurdu. Tamam mı?
Evet, video zaten Biz başka bir
Hadi bak. Evet arkadaşlar, şu an dedem çıkmadığı için biz başka bir yere gideceğiz.
yere
Şöyle.
Gitti. Arkadaşlar mecbur dedemi bekleyeceğiz. Ana neymiş?
Burası küçük ama dar.
Yok be.
Arkadaşlar burası.
Buraya arkadaşlar. Lan kapıyı niye üstüme?
Dur bekle. Kapatma kapıyı. Arkadaşlar burası dar deme.
Bok kokuyor.
Hem de bayağı dar. Biz ben buradan
Yoğun bir bok kokusu var arkadaşlar. Ama gitme buraya. Buraya gitmeyelim ya.
Arkadaşlar bekleyeceğiz.
Öcü vardır.
Bekleyeceğiz, mavi fes donduruyoruz.
Bekleyeceğiz dedemi.
Mecbur bekleyeceğiz. Donduruyoruz.
Ruhlar geliyor.
Işığı niye kapattın beni? Bizi görmüyorlar. Pardon arkadaşlar dondurduğum için. Dedemi bekleyeceğiz için.
Dedemi bekliyoruz.
Ben de size ne yapayım? Komik şeyler anlatayım.
Ben
Babalar final. Aman baby. Kanka tabletini ver.
Şurada ben mısır var.
Tabletini ver.
Mısır yok.
Arkadaşlar. Babalar. Babalar final. Nini final.
Ne bakın oğlum?
Arkadaşlar o mısır var. Mısırıyla keyif yapıyor. Babalar final. Neyse aklıma şarkı takıldı ya. Arkadaşlar bakın.
Benim de sarışınları bitiyoruz perfect.
Babayla.
Sarışınları bitiyoruz perfect. Benim de o takıldı. Saat gecenin 4'ü.
Hayır. Ha evet.
Gece 3'ten gece 4'e geçti. Çok geç şu anda. Ve dedem bu geç saatte tıraş yapıyor. Değil mi?
Evet. Arkadaşlar küpelerim nasıl oldu? Böyle takmayayım.
Bakın göstereyim size. Demiş kendine küpe takmış. Şuna bakar mısınız?
Mendili eline, mendil verdim eline.
Şuna bakın.
Ah kulağım acıyor.
Terbiyesiz ya. Terbiyesiz arkadaşlar.
Mendili eline. Mendil verdim kendine. Kara kara.
Ne yapıyorsunuz? Abone oldunuz mu?
Yolla abone oldunuz mu? Sırf abone olmanız için böyle kendimi feda ediyorum arkadaşlar.
Abone olmuş.
Feda ediyorum hani. Abone olmayı unutmayın. Olmazsanız sizi döverim ha. Döverim.
Yok.
Evinizi söyleyin de döveyim.
Bu ne lan?
Allah final.
İçinden bok çıktı.
Arkadaşlar çok terbiyeli biri. Hiç terbiyeli değil arkadaşlar. Terbiyeli terbiyeli.
Ne diyorsun oğlum, ben çok terbiyeliyim ya.
Terbiyeli terbiyeli diyor. Ekranını gidiyor. Nahşe koyuyor.
Benim dedem böyle.
Nahşe koyuyor arkadaş. Babalar final.
Hadi onu herkes Efe'ye nah çeksin hadi. Siz çekin.
Babalar final.
Orta parmakla çekin.
Babalar final.
Ya ne yapıyorsun millet? Dedem çıktı.
Ne yapıyorsunuz?
Hadi biz gidiyoruz.
Bir şey yapmıyoruz.
Efe gel.
Sanki bir şey yapıyordunuz gibi geldi bana.
Yok oğlum, bir şey yapmıyorum.
Arkadaşlar burada kısacık videoyu arkadaşlar tartışma oldu.
Evet arkadaşlar. Maalesef dedem
Tartışma oldu. Ve tartışma oldu.
gitmemize izin vermedi. Banyoya çünkü karıştırıyoruz dedi.
Bir şeyler karıştırdığımızı anladı ama karıştırmıyoruz aslında biz.
Evet. Karıştırıyoruz Efe ya.
Yok karıştırmıyoruz. Karıştırmıyoruz ya.
Tıraş köpüğü varmış burada.
Deniz. Deniz iğrençlik videosunu reddettik. Deniz yapma. Küserim.
Bak bunu böyle sıkıyorsunuz.
Küserim. Tıraş köpüğü.
Tıraş köpüğü değil bu.
Arkadaşlar kuzenim.
Bakın bu da bu zehirli gazla sıkacağım.
Arkadaşlar. Kanka bence sıkma.
Tam sıkmayacağım.
Arkadaşlar bu zehirli video değil. Kanka zehirli video değil.
Zehirli video.
Hayır. Küserim.
Küsersen küs Efe. Küsünce bir şey olmuyor.
Dedeme karıştırdığını söylerim.
Karıştırmıyorum ki.
Karıştırıyor arkadaşlar.
Valla önceden dedik yapacağız. Abone olmayanlar ağlasın.
İyi babalar final.
O ne?
Arkadaşlar.
Silah varmış dedemin.
He, aynen silah var. Arkadaşlar size gizli bir yer göstereceğim.
Oh.
Buranın gizliye geçidi var. Gösterelim.
Peki yemek istersiniz?
Hayır.
Görmek istersiniz.
Bakın şimdi. Hadi ben oraya geçiş yapıyorum.
Selamın Allah.
Videomu çekme.
Allah bebeğimi gösterdim.
Bebeğimi
Kızlara bakıyorum perfect. Üstümde sarı gömlek.
Ne var?
Yok sarı değil. Yeşil gömlek. Onu nasıl tutayım? Yerime düşme oldu.
Hello.
Efe seni ben...
Ya kanka neden düşüyorsun? Arkadaşlar.
Halıcı.
Delilik yapıyor işte. Deli. Bir çocuk.
Bu deli arkadaşlar. Bu deli ya.
Arkadaşlar ne yapıyor biliyor musunuz?
Gömlek.
Gidiyor.
Üstümde gömlek.
Gidiyor aslında poposunu gösteriyordu. Poposu göbeğini açıyordu. Ay yanlışlıkla göbeğimi açtım diyordu.
Üstümde
Görüyorsunuz değil mi?
Dü, dü, dü.
Dur.
Tatlılığına bakın. Şunun tatlılığına bakın.
De.
Dün, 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 dün. Bak şu deliliğe bakın arkadaşlar. Bu bana deli diyor, kendisi deli.
Pardon.
Burada boş yere video çekiyor arkadaşlar.
Başım döndü arkadaşlar.
Deprem olacak bakın arkadaşlar. Yap depremi. Öğretmenim bugün canlı ders var mı? Öğretmenim bugün canlı ders var mı?
Parti parti parti.
Parti arkadaşlar. Öğretmenim bugün canlı ders var mı? Onu iyice döndüreceğim.
Hayır.
Öğretmenim bugün canlı ders. Hadi dans et. Döndür onu. Lan yanlış döndürüyor.
Döndürme.
Şöyle yapacağız bak. Heh. Hadi dans et. Öğretmenim bugün canlı ders var mı? Var tabii. Canlı ders. Onu minik salla. Ha. Öğretmen sen sallamıyorsun ki.
Hayır sallama Deniz.
Bak şöyle olacak.
Dedem gelir korkar. Arkadaşlar iyi ne yapıyorsunuz?
Öğretmenim bugün bakın. Böyle olur.
Oha.
Böyle sallanır. Böyle sallanır. Lan tamam yerinde dur.
Deniz düşecek.
Allah Allah Allah. Dur. Dur bu düşüyoruz lan. Heh, böyle kal.
Salak işte.
Ya salak diyorum bir de bana. Salak değil. Arkadaşlar salak diyor bana ya.
Çünkü salak.
Şöyle çekeyim bakayım. Nereye yetiyorsun?
Tekme attım arkadaşlar.
Hastayım arkadaşlar.
Ben de hastayım ama ben sizin için video çekiyoruz.
Perfect.